Şimdi arkadaşlar oynadığımız 1930 modu. Ben Almanya'yı seçtim. Ege'de Japonya'yı seçti. Japonya'nın fokus ağacını inanın eğer bilmiyorum. Daha önce görmedim ama güzel bir fokus ağacı olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Almanya'nın çok çok ciddi sıkıntıları var oynadığımız bu modda. Öncelikli olarak bizim Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma inanılmaz derecede sıkıntılı durumlarımız var. Belli bir askerin üzerinde asker barındıramıyoruz çünkü yasakladılar. Versay Antlaşması'yla bize bu yasaklar dayatıldı ve inanılmaz derecede sıkıntılı günler yaşıyoruz. Bu sıkıntılı günlerden kurtulup, bu serinin temel amacı şu: bu sıkıntılı günlerden kurtulup ülkenin seviyesini, medeniyet seviyesini arttırıp daha iyi bir hale gelmeye çalışacağız. Şu an ülke zor durumda. Ülkenin yanı sıra bütün dünya zor durumda. Bütün dünyada büyük depresyon var ve insanlar bu ekonomik krizi atlatmaya çalışıyorlar. Almanya Cumhuriyeti olarak gözüküyoruz şu anda. German Republic. Ve evet, nasıl kurtulacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Şöyle bir fokus ağaçlarını falan inceleyelim. Önce kendimizi ekonomik alanda kurtaralım. Ekonomisi güçlü bir devlet zaten kendini sıkıntılardan kurtarabilir diye düşünüyorum. Bu arada tarihsel ilerlemek zorunda değiliz. Bu mod DLC istiyor görünüyor Steam atölyesinde. İnan bilmiyorum. Batucuğum selamlar canım, hoş geldin. Tarihsel oynamak zorunda değiliz bu arada. The Third Reich'ı seçip Hitler'i başa getirip Nazi Almanya'sıyla oynamak durumunda değiliz. Arzu edersek monarşist Almanya olabiliyoruz, demokratik kalabiliyoruz. Ya da Sovyetler Birliği'nin yanında komünist olarak girebiliyoruz. Ki abi Almanya'nın komünist olduğunu düşünebiliyor musun? Süper bir güç olmaz mı ya? Ay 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 ay. Harbiden süper bir güç olur bence ya. Ama Almanya'nın kendinden zaten şeyi var. Tarihsel ilerlediğimiz zaman da biliyorsunuz Almanya'nın kendiliğinden çok fazla şey alabileceği, askeri alımı arttırabileceği politikaları var. Şu an komünizm politikalarına bakıyorum. Hani askeri alım ne kadar oranda artıyor? Askeri alım %1 artıyor. Yani yeterince askere sahip olamayabiliriz Almanya olarak. Bu da bizim canımızı sıkıp keyfimizi kaçırabilir. Peki monarşist Almanya olsak neler oluyor? Non-aligned oynasak yani orada neler oluyor abi? Böyle ciddi gelişmeler var mı? Abi şuna bakar mısın? Fokus ağacı gerçekten çok gelişmiş ya. Da demokratik oynamam yani. Demokratik oynayacağımı hiç zannetmiyorum. Biz direkt Third Reich'a gidelim bence ya. Direkt yani Almanya'yı toparlayalım. Hitler'in eline daha güçlü bir Almanya verelim. Tıkır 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 indirsin abi herkesi.
Fabrikanın çıkış hızını arttırıyor. Mobilization speed'i arttırıyor. Balım bu arada ben fokusları inceliyorum. Ondan oyun donuk. Bir sıkıntı yok değil mi senin için?
Yok yok.
Teşekkür ederim canımsın. Abi şuraya baksana, Division organizasyonu %7,5 falan arttırıyor. Oo aman aman. Akisi kuruyorsun. Akisi kurabiliyorsun direkt. Oradan Reichland'e gidip böyle tarihsel bir oynanış yapabiliyorsun. Ya monarşist oynasak peki monarşizmden nerelere gidiliyor? Kaiserreich değil mi monarşizmde? Tekrardan Kaiserreich'ı başa getiriyoruz. Peki bunun bana getirisi ne oluyor? Second Coronation ne demek Egeciğim?
Ne demek?
Second Coronation.
İkinci kolonizasyon.
Coronation. İkinci kolonizasyon mu?
Hı, yani şey fokusu görmem lazım da sanırsam tekrar kolonize etme tarzı bir fokus herhalde Afrika'yı falan.
Imperial Militarism. Abi burada dehşet şeyler var ya. Burada dehşet şeyler var. Peki buranın altında nereye gidiyor? Poland. Danzig'i garanti etmece falan filan. O çok değişik şeyler var. Ben bu kadar benim kafam basacağını zannetmiyorum. Ben direkt Hitler'e geçip şey yapayım ya. Direkt Hitler'in eline vereyim ülkeyi. Takır tukur takır tukur yarsın milleti, değil mi? O zaman şöyle bir yavaştan arkadaşlar yıpranan ekonomimizi toparlamak için başlayalım. Kusura bakmayın bu arada, hem sizin modu görebilmesi adına, modu daha iyi tanıyabilmesi adına, hem de ay bunu seçmeyecektik, bunu seçmeyecektik. Dur, o kötü oldu, o kötü oldu. Hem sizin modu daha iyi tanıyabilmesi adına, hem benim böyle bir şeyleri çakozlayabilmem adına biraz fazla ilgilendik o şeyle ama umarım bu sizin için sıkıntı olmamıştır arkadaşlar. Biraz fazla takıldım, farkındayım o fokus ağacının orada. Almanya olarak şey yaparız değil mi ya? Blitzkrieg'e gidecek kadar geliştirebiliriz kendimizi. Ölmeyiz herhalde ya. Almanya tankları falan basacak ekonomiye gelir umarım. Samet Hitler başa geldiğinde çok fazla buff geliyor. Çok hızlı kalkındırırsın. Önce Hitler'i başa getirmeni tavsiye ederim. O zaman senin tavsiyeni dinlerim kanka. Senin tavsiyeni dinlerim. Şu bir günümüzü alıyor. Bu da bir günümüzü alıyor. Önce siyasi politikadan Hitler'i başa getirip sonra mı ülkeyi toparlayayım? Nazi Parti'yi falan başa getirelim. Tamam senin dediğin gibi yapalım ya. Senin dediğin gibi yapalım da bu bize ne kadar zamana mal olacak? Abi önce ilk 4 yıllık planı tamamlayıp sonrasında şey yapmayalım mı ya?
Sonrasında öyle geçirmeyelim mi? Great Henry, çok teşekkür ederim bu arada tavsiyen için. Eyvallah. Eyvallah, çok çok sağ ol. Abi Türkçe konuş. Ben de anlamıyorum ki vallahi bazen neden bahsettiğimi. Abi şurada ekstra bir research slotu falan var. Bunları alalım, gözünü seveyim ya. Bunları alalım yani. Bunları alıp öyle getirelim başa. Yoksa işin üstesinden gelemeyiz. 27 fabrika Consumer Goods'a gidiyor. Aman aman. Ve Teres Major 31 100 bit göndermiş. Günaydın demiş. Teşekkür ederim Teres Major. Günaydınlar. Sağ olasın, hoş geldin. Nasılsın? Abi bir sivil bir askeri bastım da zaten orayı şey yapamaz bile. Almanya'nın elinde bulundurabildiği asker miktarına bakar mısın abi? Durum çok içler acısı değil mi ya? Almanya'nın elinde bulundurabildiği asker miktarına bak. 5 tane. Ötesini de basamıyoruz galiba. Bizi askeri açıdan çok feci sınırlandırdılardı. Asker alamıyoruz ki. 16K ne lan? Şimdi bir saniye, mantıklı bir hamle yapacağım. Öncelikle bir şu donanmayı bir araya getir. Balım yavaştan 3x'te ilerletiyorum, haberin olsun.
Okey.
İşin yoktu değil mi? Direkt şey yaptım ama. Ben o kadar çok çene çaldım ki dedim Ege o vakti her şeyi halletmiştir herhalde.
Estağfurullah.
Şimdi bizim elimizde bulunan askerler Infantry Division'larından oluşuyor. Bu Infantry Division'larında ne var? Recon Company ve Artillery var. Peki Recon Company ve Artillery üretiyor muyuz? Üretiyoruz. Çok güzel. Support ekipman üretimi de var. Artillery üretimi de var. Aynı zamanda hava kuvvetlerine de yatırım yapıyoruz. Ama ne yatırım? Ne kadar uçağımız var misal bizim hangarda? Bir tane. Mükemmel. Harika bir başlangıç. Gemileri şöyle bir araya getirelim. Ülkede yeterince petrol var mı acaba ya? Gemilere antrenman yaptıracak kadar. Evet, öğreneceğiz. Ülkede yeterince petrol var mıymış? Yokmuş abi. Peki bu petrolü kimden alacağım? Tutup da Amerika'yı besleyeceğime petrol anlamında. Sovyetler kapalı değil mi? Aynen, Sovyetler galiba kapatmış. Sovyetler kapalı, Japon kapalı. Abi Amerika'dan petrol alıyorum Almanya olarak ölmeyeyim diye ya. İnanılmaz. Ve Ahmak Bakalı, Samet abim iyi yayınlar. Bir zaman bir garip EU4 serisi yapar mısın demiş. Neden olmasın? Neden olmasın? Çok teşekkür ederim desteğin için. Sağ olasın. Abi şöyle bir Battleship bas şu orduya. Bir tane Heavy Crusher bas şu orduya. Eyvallah. Kaynaklarda iki tane -1 vardı. Onları şey yapmayacağım. Onları kullanmayacağım ya, iki tane -1'i. Bu adamlar da zaten en iyi antrenman seviyesinde. Bu adamlara da dokunmayacağım. Yeni adam da alamıyoruz. Şu an için tek yapmamız gereken şey beklemek. Ve Doğukan Aslan abim geliştir Almanya'yı, gir savaşa, al Türkiye'yi yanına, geçmişin öcünü alalım demiş. Değil mi? Aslında bunu bir şey olarak düşünebiliriz. Birinci Dünya Savaşı'nın ikinci şansı.
Yılda 5 tane yapıyor uçağın. Mükemmel yatırım. Abi kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Bu arada yılda 7 uçak üretiyoruz. Lütfen ekonomik gücümüzü hafife alma. İnsan ya kıskandığını bu kadar belli edebilir mi ya? Ben bu arada fokusları incelemeye başlayayım. Hızı 4x aldık. Arkadaşlar yavaştan farm yapacağız böyle. Yavaş yavaş farm yapacağız. Bu farmın sonucunda bir şeylere ulaşacağız. Ha, ulan bütün fokus ağacı farklı farklı yere gidiyor arkadaş. Bütün fokus ağacı farklı farklı yerlere gidiyor. Benim kafam karıştı şimdi. The Magic Voice. Sihirli ses değil mi? Hitler böyle konuşmasıyla bütün insanları etkiliyor.
Hı hı.
Faşizm, faşizm, faşizm böyle boostluyorsun. Ama Division organizasyonunu çok düşürüyor bak. Çünkü şey galiba bu. Hani adamlar kendi birliklerini kuruyorlar ya böyle. Kendi parti taraftarı olmayanları dövüyorlar falan. Ondan dolayı galiba Division organizasyonu artıyor. Peki Nazi Parti'den sonra neler geliyor? Division organizasyonunu falan tekrardan toparlıyorsun. Military fabrika alıyorsun. Night of the Long Knives ne demek ya?
Abi o şey tarihte olmuş bir olay. Hitler'in karşıtlarını öldürdükleri bir gece.
Ay çok iyi değil mi lan?
Şey hatta bir tane adam yanlışlıkla başkasına benzediği için öldürülüyor falan.
Ay tamam. Önce bir karşıt görüşleri sahadan çekeriz. Önce bir karşıt görüşleri dızlarız. Abi bak bu 1934'ten önce mi bitirilmeli? After, before, after, after sonrası 1934'ten sonra bitecek değil mi bu? Return of Saarland. Abi ben bu modu sevdim galiba ya. Daha daş gibi bir Almanya olarak karşılarına çıktığımızı düşünsene. Ay ay ay. Ve 432 54R. Babuşum seviliyorsun. Ne zaman verirsin Colony Craft'ta? Ne yaparım? Ha şey, Colony Craft'ta ne zaman girersin? Gireriz babuşum ya. Çok şey yaptık yani. Çok farmladık, merak etme. Colony Survival çok çok güzel olacak. Ve Doğukan sabahımı güzelleştiren abim günaydınlar olsun demiş. Günaydın Doğukancığım, desteğin için çok teşekkür ederim. Yasin'im bu arada oyuna gelmek istersen balım hot join açalım. İstersen sen de gir bir devlete. İtalya'ya falan girebilirsin arzu edersen. Oyunun daha başları, hiçbir şey yapmadık neredeyse. Bilgin olsun.
Abi önce şu ilk 4 yıllık planımı tamamlasam. Gerçi adam ilk Hitler'i başa getir. O adam işini biliyor dedi ya. Hitler'i başa getirmeye oynayalım yavaş yavaş. Da research slotunu aldığımız bence iyi oldu. Şimdi aldığımız research slotunu münasip bir yerimize montalarız. Hava kuvvetlerine ve kara birliklerine eğitim vermeye çalışıyorum. Ben Hearts of Iron 4'ü sildim mi? Hayda. Ve Teres Major 100 bit göndermiş. Teşekkür ederim Teres Major. Sağ olasın desteğin için. Eyvallah. Heylancım canım, sen öttürebiliyorsun alerti. Sayfayı bir yenile arzu edersen muhakkak bildiri gönderebilirsin bana. Alert öter o zaman. Vallahi Yasin İtalya'ya girseydi bir üçlü pakt kurardık. Güzel olurdu. Decisions'larda burada bir şey olduğunu hatırlıyorum ben ya. Aa evet Egeciğim, bak bu modun en önemli özelliğini sana söyleyeyim balım. Savaşa girmeden önce Decisions'lardan 100 günde bir silah alabiliyorsun. Ve alabildiğin silahlar gerçekten çok iyi. Yani misal vereyim sana balım. 1K support ekipman alabiliyorsun. 1K. 50 şey puanı karşılığında. 50 political puan karşılığında. Yani 50 puana bir şey çok çok üstün bir şey değil mi balım?
Bayağı iyiymiş harbiden.
Ya 1K ekipman. Adamın canını alırlar lan. Güzel. Hindenburg Almanya Partisi'nin başına geçti. Alman Partisi'nin. Evet, Hindenburg öldüğünde bu adam gidecek. O yüzden 100 politika puanımı buna harcamayacağım. Onun yerine %15 political puan verecek adamı alacağım. Political puan ne kadar fazla gelirse o kadar iyi. Askeri alımımız yok, bir şeyimiz yok. Öyle malak gibi bekleyeceğiz. Ve XO Babuş bilgisayar almanın şerefine demiş. Prime'ın avantajını kullanarak ikinci ayını kutlamış. Teşekkür ederim canım. Teşekkür ederim. Daha nice güzel bilgisayarların olsun inşallah. Oyun modu 1930 modu arkadaşlar. Ege Japonya ile oynuyor. Hemen Ege'yi göstereyim size. Ege Japonya ile oynuyor. Şu an nereye gittiğini, ne yaptığını bilmiyorum ama bakın militarizm özelliğini almış. War support'u çok iyi, Justify açma süresi çok düşük. Ama sivil fabrikaları craftlamakta zorlanacak kendisi. Ve Heilhan 3. ayını kutlayıp hatırlamışsındır umarım abi. Uzun zamandır yoktum, bari geleyim bir destek falan olayım dedim. Hep live'dan takip ediyorum seni. Bugüne kısmetmiş. Seviliyorsun demiş. Teşekkürler babuşum, eyvallah. Ve Teres Major 100 bit daha gönderip iyi yayınlar babuşum demiş. Teşekkür ederim Teres Major, çok çok sağ ol. Sen herhalde bit listemizde ilk sıralara girdin ya. Çok teşekkürler, eyvallah.
Ve babuşum seviliyorsun. Gönül şu bite 3-0 koymak ister ama seni yanaklarından öpüyorum. Adım Mehmet Ali demiş. Mehmet Ali'cim memnun oldum. İsmini lütfettiğin için de teşekkür ederim. Eyvallah. Çok çok teşekkürler arkadaşlar desteğiniz için. Çok sağ olun. Ve maalesef yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani bu fokusların bitmesini beklemek dışında başka seçeneklere sahip değiliz. Askeri alımı arttırabiliriz tabii ki. Hatta askeri alım, ama askeri alımı arttırmak Consumer Goods'ı arttıracağından. Şu an bizim Consumer Goods'ımız kaç ya? Civilian ekonomiden %35, Great Depression'dan %30. Hey maşallah. 27 fabrikanın 24'ünü halkı beslemek için kullanıyoruz abi. Kardeş ne yiyorsunuz ne içiyorsunuz Allah aşkına. Modun adı 1930 modu arkadaşlar.
Senin gene iyi abi, benim tüm fabrikalar gidiyor.
Sanki Yasin geldi gibi. Yasin'in sesini duydum gibi.
Yasin abi hoş geldin.
Ha, geliyor balım, geliyor.
Alo, sesim geliyor mu?
Alo geldi.
Hatta çok güzel geliyor.
Modda gemiler bug'lı. Gemiler daha fazla üretiliyor.
Ben gemi üretiyorum zaten.
Öyle değil. Bir iki tane daha dockyard bas. Üç koldan üret. İstediğin gemiyi. İngiliz'den daha fazla gemiler olabiliyor bu modda Alman'la veya başka devletle.
Vallahi balım ben gemilerime antrenman falan da yaptırıyorum. Şu an İngiliz'de de var aynı ekonomik kriz. Bir de onlar beni tehdit olarak görmüyorlar ama ben onları çok kötü dızlayacağım. İstersen kurgel balım İtalya'ya geç. Biz daha hani uzun saatler bu oyunda oluruz. Sen de bize eşlik edersin vaktin varsa.
Bilemiyorum ki ya.
Ya bir de sana şöyle söyleyeyim kanka. Çok fazla bir şey dert etmene gerek olmaz. Çünkü ilk 5 yıl kimse hiçbir şey yapamıyor yani. Sen indirene kadar muhtemelen İtalya fazladan bir tane bile asker basamayacak. Fokuslardan genelde kendi götünü toparlamaya gidiyor. Geri kalanını sen seçersin. Hatta istersen Türkiye'ye geçersin baba. Türkiye'yi toparlarsın. Canın nasıl istiyorsa. Denizaltılar o kadar ya, denizaltılar efektifler tabii ki efektifler ama denizaltıların gidebileceği, ulaşabileceği alanlar belli. Ya ben o yüzden daha çok büyük gemi yapmaktan yana taraftarım. Büyük gemi yanına destroyer'lar falan. Şunları çekelim de bu arada bir fabrikayı petrolden alalım ya fullendikten sonra. Ve Zaytonica Prime'ın avantajını kullanarak subscriber olmuş. Zaytonica hoş geldin. Çok teşekkür ederim desteğin için. Umarım keyifli güzel zaman geçirirsin aramızda. Eyvallah.
Eğlencim teşekkürler canım, eyvallah. Fransa toprak mı almış bizden? Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Silahtan arındırılmış bölge var ya. Adam oradan toprak da almış vaziyette bizden. Şu an Almanya Versay'da arkadaşlar. Almanya'da Versay Anlaşması var. Almanya'nın anası ağlıyor. Ekonomimiz falan çok kötü. Sıkıntıdayız. Halk düşük iktidarlı adamlardan yılmış durumda.
Kısacası bir küfür arıyorlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kurtarıcılarının geleceği günü bekliyorlar. Kurtarıcıları da geliyor. Bir büyük gemiye karşılık 3 screen basmak gerekiyor. Ben o kadar bilmiyorum arkadaşlar. Yırtacağım, yırtacağım. Savaşta en önemlisi İngiliz'in Amerika ile petrol alışverişini kesersen İngiliz yatıyor aşağı.
Samet
Nasıl olacak bilmiyorum. Alsancak'cığım dün niye ban yedim bilmiyorum canım. Aynen aynen.
şey var aslında. Twitch'e şey özelliği gelmiş Samet, başvuru özelliği gelmiş banlara.
Geçen baktım beni niye banlamışsınız demiş. Hepimizin anaları ortak bir havuzda. <laughs> Tövbe yarabbim tövbe.
Hayda.
Sonra diyor ulan ben niye ban yedim? Fantaziye kaçmış bir de pis herif. Babuşum abone olmak isterdim ama para bite yetti, seni öpüyorum demiş. Düşünmen yeter. Çok çok teşekkür ederim. Ve Aragof ikinci ayını kutlamış. Aragof'cum ikinci ayın kutlu olsun canım. Eyvallah, çok sağ ol her şey için. Kanka bir de bu modda silah alma özelliği var. 50 politika puanına bir K support ekipmanı cepliyorsun baba. Sonra diyorsun ki kardeş ordum şekil, önümden çekil. Çekiliyorlar. Yani çekilmezlerse de ölüyorlar. Non-core nüfustan manpower alma da var. Research Speed, Factory Construction Speed. Bence bunu almalıyız abi sonraki adam olarak. Henüz Construction'a ilerleyemiyoruz. Bilime ilerleyemiyoruz. Article 48'i geçireyim mi lan? Vallahi geçirmeye çalışıyor. Abi herhalde bir yandan gemi doktrinlerine falan gideceğiz chat şu an çünkü hiçbir şey gidilebilir gözükmüyor ya.
Evet. Şeyleri bitireceksin. Doktrinleri bitireceksin. Araştırma yapma. Araştırmalar çok pahalı şu an.
Evet ilerlemiyor zaten. 40 aydan fazla abone olanlar sövebiliyor mu? Canı nasıl isterse. Burak'cığım eyvallah, çok teşekkür ederim.
Bunu bir düşünebilirim.
Ya kanka siz bana yani sövmek için bir şey demenize gerek yok. Yani.
Ben normalde de söylüyorum zaten sana arada.
Canı sağ olsun, şiir gibi geliyor kulağıma.
Almanya'da U2 var, yani denizaltı. Onları kullanıp İngiliz'in etrafını çevirip geçişlerini kapatırsan senin kontrolünden olduğu sürece kimse geçemiyor oradan. Peki denizaltıların buralara erişimi var mı? Benim bildiğim kadarıyla denizaltılar kısıtlı alanlara erişebiliyor. İngiliz'in etrafını komple çevirebilecek miyim? Eğer öyle bir imkanım varsa hemen submarine'lerden basmaya başlayacağım. Yani beni bilgilendirebilirsen sana zahmet çok tatlı olur. Sevgili Great Henry. Çok teşekkür ederim bu arada seriye gösterdiğiniz ilgi alaka için. YouTube için hemen kısa bir mola.